Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Be shocked by, şok olmak demektir. Bir sıfat ve bir edattan meydana gelir. Shocked, ed2 almış sıfattır. By da arkadaşlar edattır. Preposition. Okay. By belirli tepkilerin veya duyguların nedenlerini gösterir. Edilgen çatı ile kullanılır arkadaşlar. Buradaki by. Exploding fiilden isim olmuştur arkadaşlar. Anlamı patlamadır. Şuradaki explode arkadaşlar ing2, şuradaki e harfi düşmüştür ve ing2 almıştır. Yani bizim fiilimiz şöyle yazayım arkadaşlar. Explode. Şu e harfi düşmüş, ing2 almış ve fiilimiz ing2 alarak isimleşmiştir arkadaşlar. Patlama anlamı kazanmıştır. Şimdi bakın burada iki ayrı cümle yazdım. Biri past belirten durum, biri present belirten durum arkadaşlar. We were all shocked by the news of the bomb exploding in the city. Çevirimizi yapalım. Biz şehirdeki, in the city, bomba patlama haberine hepimiz şok olmuştuk veya şok olmuş idik. Okay. İkinci cümlemize bakalım. Biz şehirdeki bomba patlama haberine hepimiz şok olduk. Bakın şu andan bahsediyorum. Şu andan bahsettiğim için şok olduk diyoruz. Ama birkaç tane haber geçti üzerinden ve biz o haberi seyrettik. Artık o haber geride kaldı. O zaman past yapılı bir durum kullanıyoruz. Biz şehirdeki bomba patlama haberine hepimiz şok olmuş idik veya şok olmuştuk. Arkadaşlar bu iki cümleye çok dikkat edin. Bakın biri past yapılı durum, edilgen çatalı. Biri de present yapılı durum, yine edilgen çatalı. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.